Herkese merhaba değerli Balgi Futbol ailesi. Arkadaşlar önemli iki gelişmeyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ligimiz başladı, artık o keyifsiz dönemlerden çıkmış bulunmaktayız. Ligimizin keyfine varmaya devam ediyoruz. Galatasaray ve Beşiktaş gelişmeleriyle karşınızdayım bugün. Öncelikle Galatasaray'dan başlamak istiyorum. Galatasaray'da biliyorsunuz Mertens'in sakatlığı var. 10 numara bölgesinde hangi oyuncunun oynayacağı ile ilgili bir şu anda muallak var diyebiliriz. O bölgede acaba Zaniolo oynayabilir mi? Zaniolo ilk 11'de oynayabilir mi? İkinci yarı mı girecek? Şu anda durumlar ne durumda? Bunlarla ilgili bilgi vermek istiyorum Galatasaray'la ilgili. Mertens kesinlikle oynamayacak arkadaşlar sakatlığından dolayı. Şu anda takımla birlikte ne kadar çalışmalara başlasa bile Mertens'in şu anda 90 dakika kaldırabilecek, hatta oynayabilecek bir gücünün olmadığı, tekrardan bir sakatlığının nüksedebileceği, çünkü yaşının ilerlemiş olmasıyla birlikte kendini toparlamasının geç olacağından dolayı şu anda Mertens riske edilmeyecek arkadaşlar. Kasımpaşa karşısında Mertens'i görmeyeceğiz. Mertens'in yerine arkadaşlar 10 numara pozisyonunda Mata'yı göreceğiz. Juan Mata 10 numara bölgesinde ilk 11'de formayı giyecek. Peki sağ kanatta kim oynayacak? Sağ kanatta birçok alternatif var arkadaşlar. Rashica var, Yunus var. Yunus kendini son maçta İstanbulspor maçında kendini belli etmişti. Yine Barış Alper var ve son transfer Türkiye'nin gündemine düşen Nicolo Zaniolo var. Zaniolo oynayacak mı? Son gelen bilgiler arkadaşlar, Okan Buruk'un idmanlarda denediği 11'lerde şu anda ilk 11'de Zaniolo yok arkadaşlar. Zaniolo yüksek ihtimalle son güne kadar bir gelişme olmazsa ikinci yarı oyuna girecek. Peki kimi bekliyorum ben o bölgede? İki tane aday var. Bu da tam belli değil arkadaşlar. 10 numara bölgesindeki isim kesinlikle Mata olacak. Ancak sağ kanattaki isim Yunus ya da Rashica olacak. İkisinden birisi arkadaşlar. Benim görüşüm Rashica'nın olacağı. Çünkü Rashica Yunus'a göre biraz daha hazır. Tabii ki Yunus İstanbulspor maçında iyi bir performans gösterdi ancak İstanbulspor'un şu an ligdeki durumuna baktığımız zaman tam bir ölçü olamaz. Çünkü Kasımpaşa şu anda tam bir forma girmiş durumda. Son iki maçını kazanmış durumda. Son maçında Antalyaspor'u 3-1 yenmiş durumda. Bundan dolayı Galatasaray riske atamayacak bir maç. Galatasaray için çok önem arz eden bir maç şampiyonluk yolunda. Bundan dolayı ben 10 numara bölgesinde Mata'nın, sağ kanatta da Rashica'nın, %30'luk bir kısımda da Yunus'un oynayabileceğini düşünüyorum Galatasaray'da arkadaşlar. Peki sol bekte kim oynayacak? Sol bekte Kazımcan mı oynayacak yoksa Adekugbe mi oynayacak? Bunu da merak ediyoruz. Sol bekte arkadaşlar şu ana kadar antrenmanlarda oynayan ismin Adekugbe olduğunu söyleyebiliriz. Adekugbe biraz daha formaya yakın ancak buradaki şans %50 %50. Cuma günü belli olacak. Cuma günü son yapılan taktik idmanda artık hangi oyuncunun oynayacağı belli olur. Sol bekte ben Kazımcan'ı bekliyorum. Kendi şahsi görüşüm bu. Alınan bir istihbarat değil. Ancak şu anda Okan Hoca o bölgede Adekugbe'yi oynatıyor. Bakalım son günde hangi isme karar verecek. Ancak ileri hatta Mertens'in kesinlikle oynamayacağını, Zaniolo'nun da ikinci yarı gireceğini net bir şekilde söyleyebiliriz.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş gündeminde şu anda galibiyetle birlikte olumlu bir hava yakalanmaya başladı. Yeni transferler de yavaş yavaş ayak uydurmaya başladı. Özellikle defans hattındaki Omar Colley'in performansı Beşiktaş taraftarının bir nebze olsun yüzünü güldürdü değerli arkadaşlar. Ancak Beşiktaş taraftarı bir konuda isyan etti. Bu isim Alexandru Maxim'di arkadaşlar. Maxim 83. dakikada oyuna dahil oldu. 59. dakikada Tayfur Bingöl girdi. Tayfur girdikten sonra Beşiktaş resmen böyle hıp hızlı giden bir arabayken birdenbire kamyona dönüştü. Ağır vasıtaya dönüştü. Gerçekten orta sahası birdenbire çöktü. Tayfur'un oynaması, Maxim'in oynamaması Beşiktaş taraftarını çıldırttı. O anda stadyumda da tepkiler oluştu. Aynı zamanda sosyal medyada da büyük tepkiler oluştu. Neden Maxim'in oynamadığı? Çünkü Maxim şu anda ligin en formda orta sahalarından bir tanesi. Hatta en formda orta sahası. Bunu da istatistiklerine yansıttı. Gol ve asist sayısı şu anda ligin zirvesinde orta saha olarak. Bundan dolayı Beşiktaş taraftarı şu anda elinde böyle bir oyuncu varken Şenol Güneş'in neden faydalanmadığını anlamamış durumda. Yine kötü bir haber vereceğiz arkadaşlar Beşiktaş taraftarına. Beşiktaş'ın orta saha üçlüsü yine değişmeyecek. Daha doğrusu şu şekilde olacak. Gedson Fernandes, Hadzi Ahmetoviç ve Salih Uçan, bu üçlüyle Beşiktaş'ın çıkmasını bekliyoruz hafta sonu. Maxim'in yine ikinci yarıda görev almasını bekliyoruz. Burada önemli olan konu şu: Maxim acaba kaçıncı dakikada girecek? Yine bir önceki maç gibi 80-90. dakikalarda mı girecek yoksa ikinci yarı mı girecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Şenol Güneş'in şu anda ne kadar galip gelse bile verdiği kararlar eleştiriliyor. Beşiktaş'ın oynadığı futbol tam olarak tat vermiyor. Ne kadar Ankaragücü karşısında çok fazla pozisyona girse bile Ankaragücü'nün formunun çok düşük olması, Beşiktaş'ın girdiği pozisyonları tam olarak değerlendirememesi, şu anda tam o atmosferin oluşmaması taraftarlar bakımından da olumsuz not alıyor. Hala Beşiktaş taraftarı memnun değil, mutlu değil. Bakalım önümüzdeki günlerde Beşiktaş'ın formu biraz daha yükselecek mi değerli arkadaşlar? Şimdilik Galatasaray ve Beşiktaş gündemindeki haberler bu şekilde. Önümüzdeki günlerde tekrardan sizlerle olacağım. Bana destek olmak için like atıp abone olursanız çok çok memnun olurum arkadaşlar. Aynı zamanda katıl üyeliğimiz de açıldı, aktif. Bana destek olmak için süper chatten, süper sticker'dan ve katıl butonundan destek olabilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize çok iyi bakın.